Merhaba sevgili Ajans bin dokuz yüz beş dostları, hepinize iyi günler diliyorum. Evet, tüm dünya futbolunu kahreden bir haber aldık dün akşam. Hepimiz üzüldük. Tahmin edebiliyorum ki sizler de taraflı tarafsız dünya futbolunu da Brezilya'yı seven de, Almanya'yı seven de, İngiltere'yi seven de ya da Arjantin'i seven de tabii ki Maradona'nın ölümüne çok çok üzüldü. Dünya futbolunun başı sağ olsun, ışıklarda uyusun. Dünyaya bir daha eşi benzeri gelmeyecek büyük bir futbol yıldızını kaybettik. Hemen bu yayınımızdan sonra Süleyman Rodop'un bir zamanlar sahalarda, dünya kupalarında fırtına gibi estiği zamanlarda Maradona ile çok özel, çok hoş, güzel anıları var. Onları paylaştı sizlerle. Hemen bu yayından sonra o yayını da izleyebilirsiniz. Sen ne dersin Süleyman? Biraz tüyo verecek misin bir sonraki Maradona sohbetiyle ilgili de?
Yani şimdi tabii benim Maradona ile hemen hemen aynı yaşlarda olmamız ve aynı sahalarda olmamız. E, ben de bütün e, Türkiye'nin uluslararası o zamanlar işte doksan yılıyla iki bin iki yılları arasında foto muhabiri olarak çalıştığım için ve Türkiye'nin de bütün uluslararası organizasyonlarında, Dünya Kupalarında, dört beş Dünya Kupası'nda, bunun yanı sıra olimpiyatlarda filan hep görev yaptığım için yolumuz çok karşılaştık, çok karşı karşıya geldik. E gelince de insanın ister istemez anıları filan da oluyor. Bunları anlattım size. Ee, özel anılar bunlar Maradona ile. Tabii bir de en önemlisi var. Maradona'nın oynadığı Sevilla ile Galatasaray İstanbul'da bir hazırlık maçı yaptı. Ve o maç için e, çok ilginç bir hikayesi var o maçın.
O maçı ben de canlı izlemiştim. Ha.
E, maçın başlamasına dakikalar var. Takımlar sahaya çıkacak. Maradona ortada yok. Neden yok? O ilginç hikayeyi de işte bugünkü yayınımızdan sonra çektiğimiz video var Maradona ile ilgili Adios Amigos diye. O e, kasette hem Maradona'yı andık hem de Maradona ile ilgili özel anılarımızı paylaştık. Mutlaka seyredin. Çok da hoşunuza gidecek. Çok da duygulanacaksınız, onu söyleyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim Galatasaray'a. Galatasaray'ın bela maçı diyorum ben, Rize maçı. Hele bir de deplasman Rize. Kimin ayağı kırılacak sorusu geliyor hemen akla. Allah korusun tabii de. Herkesin ilk akla gelen o. Çünkü Galatasaray son oynadığı Rize maçlarının hepsi vukuatlı bitmiş. Bazısında hakem vur, silah olsa hakem vuracak kişiler vardı. Bazısında Galatasaray'ın Rizeli yöneticilerini Rize'de basın türbünü, şeyde, şeref tribününde dövmeye kalkanlar vardı.
Hatta vurdular bayağı, hırpaladılar da.
Muslera'nın, Emre'nin, Andone'nin ayaklarında kırıldıkları, Andone'nin belki de futbol hayatının bitireceği sakatlığa sebep verilen olay vardı. Hala Galatasaray'ı Muslera'sız bırakan ve şu anda bile her maçta, maç başlamadan önce takımlar sahaya çıkarken Muslera'yı aramamıza sebep olan hep o e, Lanet deplasman mı diyeyim, bir şey diyeceğim de tam diyemiyorum yani. Şanssız deplasman mı? Hep aynı yerde buluyor hepsi.
Yani bela deplasman, sıkıntı. Yani fut, futbol olarak gerçekten futbol olarak sıkıntı yaratsa saygı duyarım. Yani futbolda tabii ki e, rakiplerin güçlü olması, e, heyecanın ve gerilimin artması, e, tabii ki bir futbol sever olarak e, orada Galatasaray kazanırsa bize daha da ayrı bir keyif verir. E, zor maçları kazanmak çok daha keyiflidir, zevklidir. Ama Rize'nin futbol olarak bir deplasman zorluğu yok ama e, enteresandır. İki senedir e, çok ciddi kayıplar verdi Galatasaray ve hani böyle bir iki haftalık sakatlıklar değil, sezona mal olan belki Galatasaray'ın lig yarışında ki geçen seneki sakatlıklar bence şampiyonluğa da mal oldu. Hem Muslera'nın hem Andone'nin golcü olarak sakatlanması ki Falcao'nun da o sakat olduğu dönemlerde Andone'nin de olmaması Galatasaray geçen sene e, pandemi sonrasındaki yarışta e, zora sokmuştu.
Hep tabii ama Rize'nin sponsorlarına baktığın zaman da enteresan e, olaylar var yani orada.
Tabii canım, Rize'nin sponsorları, e, başkanının işte Fenerbahçe başkanıyla e, ticaret ilişkisi, türlü türlü ilişkileri falan bu işi biraz daha gerginleştiren farklı nedenlerden biri. Hakikaten e, Rize'de iki senedir çok canımız sıkılmıştı ki iki sene önceki e, mücadeleyi Galatasaray kazanmıştı. Belki şampiyonluk yolunda çok kritik bir eşiği de aşmıştı ama orada Emre Akbaba'nın e, sakatlığı e, hepimizin içini ayrıca burkmuştu. Yani galibiyete yaklaşan şampiyonluğa sevinememiştik adeta.
Arkadaşlar ben Galatasaray Rize'den puan alsın almasın ondan vazgeçtim. Tek parça halinde dönsün, ona razıyım. Bak onu söyleyeyim ben size. Ben ona razıyım.
Tek sakatsız da dönsün, üç puanla da dönsün. Şu anda e, bu maç seyircisiz oynanacak. E, böyle bir maçta çok bir dezavantajdan söz edilemez. Ha, bu maça Galatasaray geçtiğimiz hafta Kayseri maçında yedi eksikle çıkmıştı. Şimdi bu yedi eksiklerden kimlerin dönme ihtimali var, kimlerin ihtimali yok gibi e, ya da belki mucizeye bağlı dönüşler olabilir mi? Bunu konuşacağız. Ama en başta belki de konuşmamız gereken şey e, Falcao.
Falcao.
Falcao bugün de antrenmana çıkmadı. E, Florya'dan edindiğimiz bilgilere göre de e, Rize'de oynaması çok çok zor.
Evet, sabah idman yaptı Galatasaray.
Hani medyada hafta içinde <clears throat> oynayabileceği yolunda yorumlar, haberler çıktı ama bugünkü antrenmanda da yer almamış bir adamın yarın son antrenman olacak. Belki yine belki bir test edilecektir e, ama cumartesi günü e, işte ne bileyim neredeyse yaklaşık üç haftadır takımla antrenmanlara çıkmayan bir oyuncunun e, yarın hani bir antrenmana çıkıp takımla e, Rize'de oynaması çok akla, e, futbol bilimine e, yatkın gözükmüyor. Çünkü e, sakatlanan futbolcuların tedavisinde e, şöyle bir süreç izlenir ki o tedavi yavaş yavaş iyileştirilir. E, İyileşme sağlandıktan sonra da oyuncuya kondisyon, fizik güç geliştirmesi de yine yavaş yavaş yüklenir. E şimdi bu oyuncu daha hiç takımla antrenmana çıkmadan Direkt Rize'de maça çıkarsa sakatlık riski yine fazlasıyla olacaktır. Bu yüzden e, tahmin etmiyorum ki Fatih Terim de buna izin versin, böyle bir girişimde bulunsun. Zaten Falcao'da e, yani birazcık sakatlığı olursa olunca e, oynamaktan çekinen bir oyuncu. Bu konuda son derece e, biraz belki bizim beklentimizden de öte e, profesyonelce davranıyor. Bu yüzden e, öncelikle bir kere e, Falcao'nun Rize'de e, olma ihtimali çok çok düşük. Bence zaten olmayacak diyebilirim. Hani yine de bir futbol mucizesi olur mu dersin?
Zor.
Zor.
Arkadaşlar Falcao'nun oynama ihtimali bugünkü yapılan idmanda yine olmadı. Salonda çalıştı. Takımla çalışmadığı için oynama ihtimali zayıf. Zaten ben geçen programda Falcao ile ilgili bir şey söylemiştim. Bundan sonra da artık bıktım yaza yaza demiştim. Ve ona şöyle seslenmiştim. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza, bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir, gelmesen de demiştim. Şimdi o yüzden de fazla da bir polemik yapmıyorum. Ama oynama ihtimali zayıf. Onu bilin. Şimdi ben geleyim diğer futbolcuların durumuna. Arkadaşlar Galatasaray'da beş tane Covid olan futbolcu vardı. Bunları artık biliyorsunuz. Arda, Babel, Omar, Belhanda ve Okan. Bunlardan Arda pazartesi günü on dört günlük karantina süresi doluyor. Babel'inki pazar günü doluyor. Yani pazartesinden sonra evet, e, pazartesinden sonra bunların hepsi artık Omar'da olsun, şey de olsun, Okan'ın daha var, üç dört gün daha var.
Yani Rize'de yoklar demek bunlar.
Hafta arasını buluyor. Hepsi tek tek son testlerini olup dönecekler. Bunun yanı sıra
Şu an sağlık durumları iyi ama e, ama oynayan karantina dönemi
iyi ama karantina prosedüre göre on dört gün arkadaşlar karantina süresi var ve bunlar karantinada kalacaklar. Artı şöyle bir durum var. Galatasaray takımı bugün idmandan sonra Rize maçı öncesi son Covid on dokuz testlerini yaptırdılar. İnşallah yarın yarın sonuçları gelecek Galatasaray'a. Ona göre de Fatih Terim Rize maçı kadrosunu şekillendirecek. Umarım, umarım bu vakalara yeni vaka eklenmemiş olsun. Benim en büyük arzum, isteğim, beklentim o.
Allah korusun diyelim. Gerçekten yani böylesine sıkışık bir dönemde baktığınızda hani Kayseri maçında Galatasaray takım olarak e, neredeyse maçın tamamında üstün gözükse de bu kadar bunca eksiğine rağmen e, girilen onca gol pozisyonunda değerlendiremeyip Önemli iki puanı kaybetti. Şimdi bunun üstüne bu denli eksiklerle Rize maçı da oldukça zor. Ha, demin Süleyman dedi ki takım sağlam dönsün de ben her türlü sonuca razıyım. Yani inşallah tabii ki takım sağlam da dönsün ama Kayseri maçındaki futbolu göz önünde bulundurursak Galatasaray Rize'de her şeyi yapabilir, kazanabilir. Zor bir maç, zor olacağı da kesin. Böyle maçlara Rize takımının nasıl motivasyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Ki özellikle Galatasaray maçlarında yönetim tarafından da ciddi motive ediliyorlar. O yüzden zor bir maç olacak ama Galatasaray için de Galatasaray iyi oynarsa zor engeller her zaman kolaylıkla aşılır.
Şimdi arkadaşlar Galatasaray'da biliyorsunuz gündemde olağanüstü seçim vardı. Galatasaray yönetimi on dokuz Aralık, on dokuz yirmi altı Aralık'ta seçim yapma kararı almış ve Galatasaray'da başkan adayları da ortaya çıkmıştı. Ancak Türkiye'de son günlerde artan korona on dokuz vakaları yüzünden, Covid on dokuz vakaları yüzünden devletin İçişleri Bakanlığı'nın aldığı yeni kararlar var. Bunlar valilikler tarafından her yere bildirilmeye başlandı. Buna göre bir Aralık'tan önce, daha önce de Galatasaray müracaat etmişti kongre için, izin verilmemişti. bir Aralık'tan önce olmaz denmişti. Şimdi bu süre yirmi sekiz Şubat'a kadar, yani Şubat ayının sonuna kadar uzatıldı arkadaşlar. Uzatıldı ama Galatasaray'a daha resmi bir e, bildirim gelmedi dernekler masasından. Ancak şöyle bir durum var. Trabzonspor'un da olağanüstü kongresi yapılacakmış mahalli kongreleriyle beraber. Trabzonspor'da kongre yapmak için e, valiliğe ve dernekler masası ve İçişleri Bakanlığı'na başvurmuş. Ve Trabzonspor'a dün cevap gelmiş, yirmi sekiz Şubat'tan önce yapamazsınız diye. Bu ne demek oluyor? E, Trabzon'a e, böyle geniş katılımlı bir kongreye izin vermeseniz İstanbul'da Galatasaray'a izin verme ihtimallerinin de artık hemen hemen kalmadığının belirtisi. Ama şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. E, resmi yazı kongre yapamazsınız Aralık ayında diye henüz resmi yazı Galatasaray'a ulaşmadı ama her an gelmesi bekleniyor.
Yani Galatasaray'ın kongreye katılımının Trabzon'dan çok daha fazla olacağını düşünürsek, senin de söylediğin gibi bunun bu bir ihtimali de kalmadı seçimin. E, bence zaten bu iş Mayıs'a büyük bir ihtimalle kalacak gibi. Ki dileyelim ki Mayıs ayında yapılabilsin.
Zaten
Şartlar elverişli olsun.
bakın işte ben bundan bir ay önce bir programda esas tehlikeye e, dikkat çekmiştim.
Evet.
Dedim ki arkadaşlar olağanüstü kongre kongre diyoruz ama bu hastalığın Galatasaray'a ya da kulüplere getireceği başka bir olay da var dedim. Umarım dedim Mayıs ayında Galatasaray normal sürede kongresini yapsın. Bakın bunun da yapamama tehlikesi var arkadaşlar. Onu net söylüyorum. Net.
Yani bu hastalık hani günde tabii düne kadar bin bin beş yüz vaka diye geldik de vakaların e, işin renginin öyle olmadığı dün bakanımız kendi ağzından söyledi. yirmi sekiz bin vaka var dedi. E, olay bu noktalara geldiyse kongre mongre değil, insanlar sokağa çıkamaz. Zaten kongre yapsan da o kongrede oy atmaya gidecek insan da bulamazsınız. Onu da söyleyeyim.
Evet, o da var. Bu arada Kerem Aktürkoğlu ile ilgili e, yoğun sorular, hani bundan sonra oynayacak mı nedir diye e, farklı farklı ama yine Kerem'le ilgili sorular var. Arkadaşlar e, Kerem'in e, Kayseri maçındaki performansı e, hani çok kısa sürede olsa birkaç defa topla buluşsa da e, orada yaptığı efektif girişimler e, birçok kişinin takdirini kazanmış durumda. Yani bu oyuncunun kumaşı hakkında hepimiz zaten hep olumlu konuşuyorduk. Fatih Hoca'nın da bu performanstan memnun kaldığını ve Kerem'le ilgili çok olumlu düşüncelere sahip olduğunu söyleyelim. Büyük bir ihtimalle yine Rize'de sanıyorum ki Kayseri maçından daha fazla uzun dakika olarak daha uzun süre alacaktır. Bu arada orta alanda Taylan'ın yanında kimin oynayacağıyla ilgili hep tereddütler var, konuşuluyor ama Fatih Hoca'nın Etebo'nun ve Sekiteka'nın form performansından da memnun olduğunu söyleyeyim. Etebo ile ilgili hani bir sakatlık yaşadı, kart gördü, hani oynadı oynamadı istikrarını pek göremedik ama Fatih Hoca'nın seride geçen yıl sezonun ilk yarısında çok faydalı olamadı.
Kim?
Seriyle ilgili Fatih Hoca'nın görüşü bu. Ama ikinci yarıda takıma en fazla katkı yapan, bizim iyi oynadığımız dönemde bu iyi oyunda en kilit oyuncularımızdan biriydi. Yani Etebo da bu yüzden bir henüz bir uyum aşamasında e, Nijerya milli takımında oynayan önemli bir oyuncu. Etebo da şu an için bizim için şans. Etebo'nun e, takıma katkı vereceğini düşünüyorum diye e, söylediğini e, iletelim sizlere. E, bu yüzden Etebo da bu maçta büyük bir olasılıkla yer alabilir. E, bu arada hani transfer haberleri soruluyor, konuşuluyor. E, Ali Akman'la ilgili Galatasaray'ın girişimleri sürüyor ama bu Ali Akman'la ilgili Fenerbahçe'nin de devreye girdiğini, Fenerbahçe'nin sportif direktörünün Ali Akman'ın amcası Ayhan Akman'la görüşmek için araya aracılar koyduğunu, bazı menajerleri devreye soktuğunu söyleyelim. Ali Akman'ı Acun'un kulübüne, Hollanda'daki satın aldığı kulübe
Küme düşme takıma mı gidecek ya?
ya gidecek gidecek demiyorum işte, böyle bir planları varmış yani.
Ya.
Yani Fortuna Sittard'a transfer edip orada hani al seni Hollanda ligine götürüyoruz. Hollanda'da oynayacaksan orada pazarın daha e, Türkiye'ye oranla daha kolay olur. E, oradan başka bir Avrupa kulübüne transfer olman da daha kolay olur diyerek Veya ya da sonrasında Fenerbahçe'ye dönüşü için bir yol, bir formül aranıyormuş. İşte böyle bir durumlar, gelişmeler var. Bütün bu gelişmelerden Galatasaray cephesinde de haberler var. Fatih Hoca'nın bu konuda Abdurrahim Albayrak ve Başkan Mustafa Cengiz'le bir görüşme yaptığını da söylüyor, söyleyebilirim. Ali Akman'la ilgili de yani gerekirse devre arasında para da verip bu transferin gerçekleştirilmesi yolunda Fatih Hoca'nın yönetime bir talepte bulunduğunu da iletelim sizlere.
Şimdi sen neydi e, Hollanda takımı? Fortuna Sittard mı?
Sittard.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de beni de şeyden yazmış arkadaşlar, bana Twitter'dan falan sormuşlar. Hani söyleyeceğim şey bir iddia tavsiyesi, kumar tavsiyesi <laughs> değildir. Yalnız onu söyleyeyim. Hani iddia oynayanlar varsa bu takımın oynadığı bütün maçlara rakibi oynasınlar. Tamam mı? Bir de iki üç gol yemesine oynasınlar. Ben baktım istatistiklerine. Sen dedin ya bu takıma gitme ihtimali var diye. O takıma giden e, vezir değil rezil olur. Onu söyleyeyim de o bakımdan söylüyordum bunu. Ama bu söylediklerim iddia tavsiyesi değildir. Siz de ama yine de <laughs> aklınızda bulunsun. Onu da söyleyeyim. Artı e, ben e, futbolcunun menajerinden de e, konuştum. Ve gideceği takım çocuğun Almanya istiyor. Ha, Kadir'in dediği de olur. Verirler, aklını çelerler parayla bilmem neyle.
E tabii para girince bazı şeyler olabiliyor işte.
Ha, bilmiyorum ben. Yalnız adamların şu anda Almanya'da bir iki kulüple zaten masadalar yani. Görüşmeleri devam ediyor. Devre arası mı gelsin Almanya'ya yoksa sezon öncesi mi konuşmalar devam ediyor? Öyle de bir durum var. Onu da size söyleyeyim. Şimdi
Yani evet, oyuncu yurt dışında oynamayı öncelikle istiyor. Bu bir gerçek. Hani e, ailesi Galatasaraylı, kendisi Galatasaraylı ama hedefinin yurt dışında futbol oynamakmış. Ha, zaman neyi gösterir? Bakacağız, göreceğiz.
İşte tabii bu zamanda acele etmeye, acelesi edecek bir durum da yok Galatasaray için. Galatasaray için hedef belli biliyorsunuz. Saracchi ve Marcao'nun e, birinin sözleşmesini uzatıp diğerinde problemini çözüp Galatasaray'a devamlı almak için uğraşları var. Öncelik bu Galatasaray'da. Artı arkadaşlar şimdi e, bu programdan sonra e, Maradona ile ilgili kaybettik dün biliyorsunuz. Maradona ile ilgili bir e, benim anılarım, Maradona ile anılarım olan e, yüz yüze karşılaştığımızda yaptığımız ya da konuştuğumuz şeyleri, röportajları anlatan bir video çektik. Tabi bu videonun enteresan tarafı her şeyden önce Galatasaray ile Maradona'nın İstanbul'a geldikten sonra Galatasaray Sevilla maçı öncesi yaşanan e, komik mi diyeyim, trajik mi diyeyim, enteresan mı diyeyim, hepinizin görüşüne bırakacağım olaylar var. Onları anlattığımız bir video var. Onu da seyrederseniz çok e, hoş zaman geçireceksiniz. Kısa, hoş bir video.
Şimdi Arkadaşlar,
Bu kim ya? Mustafa, ha?
evet.
Ufak Mustafa.
Geçen ay e, forma çekilişinde kazanan e, arkadaşımız oğluna hediye etmiş. Bir videosu da gö- gönderdi bize. Katıl üyesi.
Sesi yok mu bunun?
<laughs> Kendisinin de orijinal forması var.
<laughs>
Yaşına, e, bedenine uygun.
Ya arkadaşlar, hani
Bu formayla da herhalde bunu çerçeveleteceklerdir.
işte bakın biz burada hani diyorsunuz ya, ya bak forma mı pazarlıyorsunuz falan diye öyle terbiyesizler de var orada. Onlara şunu söyleyelim. Biz burada para kazanmak için yola çıksaydık, çıksaydık birimiz kaç senedir bu işi yapıyor Kadir?
Ya yapıyoruz belli işte.
otuz seneye geçti.
Yaşımız ortaya çıkıyor. otuz üç senedir yapıyor.
Benim de otuz yedi sene oldu.
<laughs>
Görmediğim dünyadaki stat kalmadı. Bakın stat kalmadı. Hepsinde canlı maçlar seyrettim. Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonlar Ligi filan. Avrupa onları zaten saymıyorum. Bak onları çerez zaten. Burada ilk bu kuruluş amacımızda bize sizden yazılar gelmeye başladı. Abi biz sizlere destek olmak istiyoruz. Bu kanalın ayakta kalması bizi Galatasaray'dan başka, sizlerden başka bize gerçekleri söyleyen, bizlerin yanında olan algı operasyonlarına karşı hiç kimse yok. Biz sizlere destek vermek istiyoruz diye bizleri sizler aradınız. Bizim hiç aklımızda yoktu. Ne yaptınız? Bize, biz dedik ki sarı, kırmızı ve sarı kırmızı üyelikler oluşturduk. Buralara onar lira, beşer lira paralar geldi. Ve Kadir'le oturduk konuştuk. Dedik ki ya biz hayatımız boyunca bu işten e, hayatımız gazetecilik. Bu üç kişiden gelecek e, hani katıl üyeleri bize bir şeyi olmaz, faydası olmaz. Ne olur? Ancak buraya geliş gidiş masraflarımızı karşılar. Dedik ki gel dedik bu paralarla dedik gelen üç beş kuruşla Galatasaray taraftarlarına hayatları boyunca unutamayacakları anılar verelim dedik.
Metin Metin
Ve forma işine öyle girdik. Ne yapıyoruz? Bu kolay zannediyorsunuz. Bakın bu formanın üzerinde. Şimdi Fatih Terim, e, Muslera buradaydı değil mi imzalarken? Muslera, Arda ve Falcao'nun imzası var.
Falcao.
Bunları imzalatmayı siz kolay zannetmeyin. Biz bu yaşta, bak bu yaşta gidiyoruz Florya'da e, bunları bırakıyoruz. Fatih Hoca'ya, teknik heyete rica ediyoruz. Basına bakan Eray kardeşimiz var. Bize yardımcı oluyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü onlar da biliyor ki bizim bu işi maddiyat değil Galatasaraylılara bir Anı anı. Hayatları boyunca unutamayacakları bir anı vermek. Biz de zaten bu yola çıkmamızın sebebi bu arkadaşlar. Yoksa bu formadan para kazanılır mı ya? Bu forma para kazanacak forma mı? Galatasaray Kulübü bile kazanamıyor bundan arkadaşlar. iki yüz kaç para? iki yüz yetmiş dokuz lira değil mi? iki yüz yetmiş dokuz liraya sattığı formadan Galatasaray Kulübü'nün kazandığı altmış üç lira para. Bizim size verdiğimiz formalar sizlerin bize verdiğiniz katıl desteğiyle sarı, kırmızı ve sarı kırmızı destekle bize yardımda bulunmak istediğiniz, biz de dedik ki önümüzde iki tane seçenek vardı. Deplasmanlara mı gidelim bu parayla? Ki o paralarla deplasmana gitme şansımız yoktu. Bakın size açık açık söylüyorum. Biz de ikinci yolu tercih ettik. Dedik deplasmana gitmeyiz. İstanbul'daki maçları gider statta seyrederiz. Onun yerine bizi destekleyenlere bunları forma olarak veririz dedik. Ki de çok iyi yapmışız. Çok iyi de yapmışız. Sizler de bize forma bağışlamaya başladınız. Forma yollamaya başladınız. Biz üç forma verirken bazı aylar altı tane veriyoruz, yedi tane. Bak bu ayda altı yedi tane vereceğiz ha. Çünkü gerek Amerika'dan olsun, gerek Hollanda'dan olsun, gerek Türkiye'den, Almanya'dan değil mi?
Metin Gencer.
Formalar yolladılar bize size vermek için.
Mesela Almanya'dan Metin Gencer kardeşimiz bize formalar gönderdi. Sizlere dağıtacağız onu. Bir de kendisine e, orijinal Fatih Terim e, tişörtü istedi bizden. Onu aldık. İmzalatacağız ve ona da bunu göndereceğiz. Çünkü onun da e, farklı bir jesti oldu. Süleyman'ın söylediği gibi biz her ay yine kendimiz alarak üç formayı dağıtıyoruz. Üstüne e, siz takipçilerimizin bize jest yaptığı, sizlere ekstradan gönderdiği formaları da yine sizlere dağıtıyoruz. Evet, katıl butonu tıklayarak bizlere destek verip bu ayki yapacağımız çekilişteki turuncu formalardan kazanma şansınız olabilir. Görüşmek dileğiyle diyorum ve bundan sonra hemen sonra Süleyman Rodop'un Maradona ile ilgili çok özel bir video hazırladı sizlere. Anılarını, Galatasaray maçında yaşanan, Maradona ile Galatasaray'ın oynadığı maçta yaşananların detaylarıyla ilgili çok sürprizli olaylar oldu. Ve hemen sonrasında onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kalın, Galatasaray'la kalın.